Estaizu billah. İktarabe linnâsi hisabuhum ve hum fî gafletin mu'ridûn. Sadakallahul azim. İnsanlar tabiri biliyorsunuz cins isim olarak bütün insanları içine alıyor. İnsanları da Rabbimiz, Mevlamız hepimizin bildiği gibi mahlukat içerisinde sorumluluk dediğimiz, mesuliyet dediğimiz ve yaşadığı hayatın hesabını sormak anlamına gelen sorumluluk vazifesini bunca varlıkların, mahlukların içerisinde insanlara yüklediğini haber veriyor. Varlıklar ve mahluklar arasında Allahu Teala'nın kendisinden hesap isteyeceği, hesap soracağı bir numaralı varlık hepiniz de biliyorsunuz ki insanlardır. Yaşadığı hayatın hesabını isteyecek. Hayvanlar da tabii tabiatta, dünyada yiyorlar, içiyorlar, geziyorlar, tozuyorlar ama Allah onlardan hesap sormayacak, biliyorsunuz. Karada, denizde ve havada yaşayan mahlukat var. Onlar da Allah'ın nimetlerini kullanıyorlar. Havayı, suyu, gıdayı kullanıyorlar. Güneşi kullanıyorlar, toprağı kullanıyorlar, suyu kullanıyorlar. Ama Rabbimiz hayvanlardan hesap istemiyor. Onları muhasebeye çekmeyecek. Onlardan yaşadıkları hayatın hesabını istemeyecek. Ama insanlar işte bu mahlukat arasında hayatının hesabı istenecek, yaşadığı dünyanın hesabı istenecek, niçin yaşadığı, nasıl yaşadığı sorulacak tek varlık insandır. İşte bunu anlatmak mümkün olmuyor zamanımızın insanlarına. Bu farkı bir türlü anlatabilmiş değiliz bugünkü beşeriyete. Kendisini sorumsuz zannediyor, mesuliyetsiz zannediyor, yaşadığı dünyada ne yaparsa, ne ederse, ne yerse, ne içerse yanına kalacak zannediyor. Hesap vermeyecek zannediyor. Hesabı sorulmayacak zannediyor. Ve bu yanlış zandan dolayı, bu yanlış düşünceden dolayı adeta dünya bugün yaşanmaz hale gelmiş bulunmaktadır. İnsan hakları çiğneniyor. İnsan hürriyetleri çiğneniyor. İnsan haysiyetleri çiğneniyor. Tabiat yok ediliyor. Karada, denizde, havada canlı mahlukatın hayatı katlediyor, katliam yapılıyor.
Denizlerde bundan beş ila altı sene öncesine kadar yaşama şansı bulan binlerce balık şimdi sadece birkaç çeşide inmiş durumda. Kirletiyorlar, kokutuyorlar, yok ediyorlar, mahvediyorlar ve sadece dünyada yaşama hakkı bizimdir zannediyorlar. Yaşadıkları hayatın hesabını vereceklerine inanmıyorlar. Bütün kötülükler buradan kaynaklanıyor, bütün felaketler buradan kaynaklanıyor, bütün musibetler buradan kaynaklanıyor. Zulüm buradan, şirk buradan, dalalet buradan kaynaklanıyor. Onun için bu konuyu çok işlemek lazım. Eşyayı, maddeyi sorumsuzca tüketiyorlar. Denizleri sorumsuz kirletiyorlar, tüketiyorlar. Havayı sorumsuz kirletiyor, tüketiyorlar. Yaptığı yanına kalacak zannediyor. Kul hakları nedir, insan hakları nedir, Allah'ın hakları nedir düşünmüyorlar. Geçenlerde söylemiştim, bir sigara içmenin sanki hiçbir vebali yokmuş gibi hissediyorlar. Açın kitapları okuyun. Temiz bir odada, temiz bir salonda, temiz bir meskende, konutta insanların topluca oturdukları, konuştukları, bulundukları yerlerde sigara içen bir adam orada insanların akciğerlerine çektiği temiz havayı içtiği sigarayla kirletiyor mu, kirletmiyor mu? Evvela burada ittifak edelim. Herkes bilir ki sigara içilen yerde hava kirlenmiştir. Sigara içilen yerde hava zehirlenmiştir. Öyle değil mi Müslümanlar? Ne diyorsunuz? Şimdi çocuklar bile bunu biliyor. O halde sigara içilen yerde sigarasını yakıp da sigara dumanıyla, zehiriyle oturduğu, müşterek oturduğu yerde, başka insanların da bulunduğu yerde içtiği sigarayla havayı zehirlemesi, kirletmesi karşısında öbür insanlar istemedikleri halde o kirli havayı içlerine çekecekler mi, çekmeyecekler mi? Çekecekler. Alimlerimiz diyor ki, sigara içen bir adamın bulunduğu odada o kirli havayı içerisine, ciğerlerine çeken bir Müslüman hakkını helal etmedikçe o kirli havayı içmek zorunda bıraktığı için, kul haklarına girdiği için hakkım sana helal olsun demedikçe o sigara içen Müslüman cennete giremez. Kul haklarına girer yani. Sorumsuz sigara içemezsiniz. Bunu kim anlatabilirsiniz siz bu dünyada? Hiç kimse sorumsuzluk, sorumluluk nedir bilmiyor. Havayı kirletemezsiniz.
Suyu istediğiniz gibi vallahi harcayamazsınız. Abdest almaktan daha mukaddes bir vazife yok biliyorsunuz. Suyu, suyu bir insan ibadet maksadıyla kullanıyor abdest alırken. Allah'ın rızası için suyu kullanıyorsunuz abdest alırken. Ama Allah'ın Resulü Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem ne buyuruyor? Abdest alırken sorumsuzca suyu kullanamazsınız buyuruyor. Ve bir ölçü, bir ölçü veriyor Müslümanlara. Akan bir nehirin kenarında veya bir deryanın, bir denizin kenarında veya ortasında neyse abdest alsanız dahi harcandığı, harcadığınız sudan vallahi sorumlusunuz. Akar suyun koca bir, bir Fırat Nehri düşünün. Sakarya Nehri, Fırat Nehri, onun kıyısında çağıl çağıl akıyorsa abdest alıyorsunuz. Orada dahi abdest alırken sanki çölün ortasındaymışsınız ve kabınızın yahut neyse testinizin içinde suyunuz sınırlıymış, ancak o suyu sınırlı kullanmak zorundaymışsınız gibi, nehirin kenarında değil çölün ortasındaymışsınız gibi suyu hesaplı kullanmayanlar cehennemlik olurlar buyuruyor. Sorumluluk meselesi bu. Yani bizim Müslümanlığımızın hiçbir kitaba uyan tarafı yoktur. Hesap meselesi. Işığı rastgele kullanamazsınız. Evinde, evinde lüzumsuz yere, lüzumu yok, kimse oturmuyor, kimse meşgul olmuyor, bir odada lambanız yanıyor. Lamba niçin yanar? Orada oturan insanlar birbirini görsün ya kitap okuyorsa kitabını okuyorsa okusun, iş yapıyorsa iş yapsın. Lamba, ışık bunun için vardır. Bir odada kimse yok ama lamba yanıyorsa boşuna, o lambayı yakan Müslüman cehennemliktir. İsraf maddesinden cehenneme, hesaba, muhasebeye çekilecektir. Bütün bunlar dinin, İslam'ın temel esaslarında yerini almış meselelerdir ama biz insanlarımıza bunları anlatamıyoruz. Zamanınızı israf edemezsiniz. Bugünün Müslümanları her şeyden hesabını Allah'a verebilseler, her şeyin hesabını Allah'a verebilseniz ama boşuna harcadığınız zamanın hesabını Allah'a veremezsiniz.
Boşuna harcadığımız, böyle boş yere zamanını akıtıp giden Müslüman, o akıttığı, yok ettiği, boşuna kullandığı zamanın hesabını Allah'a vermeden kıpırdayamayacak. Buyurun şimdi, nereden bakarsanız bakın Müslümanın hayatı felaket içindedir. Sorumsuzluk içindedir. Düşüncesizlik altındadır. Nereye gittiğimizi, ne yaptığımızı, neyi ne kadar harcadığımızı emin olun bilemiyoruz. Karma karışık bir dünyanın içerisindeyiz. Ölçüler kayboldu.